Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sihirli, muhteşem ötesi bir içecek hazırlayacağız. Bunu 10 gün kullanacaksınız. Bu karışımları hemen size sayıyorum. 5 şöyle küçük bir çay kaşığı kadar ölçüyle 5 kaşık yeşil çay, 1 kaşık keten tohumu, 1 kaşık zerdeçal. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, <laughs> zerdeçal, zencefil karıştırdım. Bir ölçek zencefil. Hemen bunun içerisine bir ölçek karabiber, 2 ölçek kimyon, 2 ölçek tarçın ve 4 ölçekte zerdeçal katıyorum. Ben bunları detaylı olarak altta yazacağım. Ben karıştırdım, sizler karıştırmayın bu arada. O yüzden alta tam ölçü olarak yazacağım. Bunları bunun içinde güzelce karıştırıyoruz. Bu bize 10 gün yetecek arkadaşlar. Bunu bunun içinde ben rahat karıştırıp sizlere göstereyim diye şu şekilde hazırladım. Bütün kaplarımı kaldırayım ki o şekilde rahatça devam edelim. Bunu kapaklı bir kavanoza veyahut da kahvaltı kapaklı tabağınıza aktarabilirsiniz. Bunu her sabah kalktığınızda, aman elimiz yanmasın, sıcak suyumuzun içerisine bir kaşık katıyoruz ve bunu 5 dakika demlendiriyoruz. Üzerine bir kapak yardımıyla 5 dakika demlendiriyoruz. 5 dakika demlendikten sonra bunu kahvaltıdan önce içiyoruz. İçtiğimiz zaman cayır cayır yağlarımız yanacak. Kabızlığımıza karşı iyi gelecek. Metabolizmamızı hızlandıracak. İçerisine eğer istiyorsanız demini aldıktan sonra birkaç damla da limon damlatabilirsiniz. Bu şekilde bunu demlendirdik, açtık. İster bu şekilde için, üstünden hemen şunları alıp, isterseniz de farklı bir bardağa da tekrardan süzgeç yardımıyla süzüp içebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunu 10 gün kullanıyorsunuz. Cayır cayır yağlarınızdan kurtuluyorsunuz. Eğer bu baharatlardan herhangi birine alerjisi olan varsa, alerjisi olanlar bunu kullanmasın. Hamilelerin, emzikli olanların kullanmasın. Kronik rahatsızlığı olan kişilerin doktorlarına danışmadan kullanmasını istemiyorum. Ama herhangi bir Alerjiniz yoksa, hiçbir rahatsızlığınız yoksa bunu güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken bu baharatları karıştırıp kavanoza kapayıp dolabınızda tutup her sabah birer fincan içmek ve ondan sonra yağlarınızın cayır cayır yandığını seyretmek. Bu sihirli içeceği mutlaka deneyin. Etkisini göreceksiniz. İmren'in Dünyası'na eğer ki abone değilseniz abone olup altına yorumlarınızı atar ve beğeni atarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler diliyorum.